Hey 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 dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Poppy Playtime Chapter üç demek isterdim ama e, Poppy Playtime'in yeni oyunu olan e, Project Playtime'ın trailerı ve oynanış görüntüleri geldi. Sinematik trailer ve oynanış görüntüleri geldi. Aslında sinematik trailer dün gelmiş ama ben görmemiştim. Şimdi bugün eve geldikten sonra YouTube'a bir girdim. Tık, hem Mob Games'in YouTube kanalının ismi değişmiş, hem de e, burada bir saat önce bir video gelmiş ve bir dün bir video gelmiş. Bugün bu iki videoyu izleyeceğiz ee, ve tepki vereceğiz falan fistan işte diyelim ve hemen ilk videomuzu açalım.
Paytm Neoposa'dan akıllı telefonunuz post
Ama hayır ya. <laughs> Şimdi şöyle tam ekranı alalım. Burası bin seksen p gayet iyi, bakalım. Evet, çektik. Among Us'larız tabi. Among Us'a benziyoruz. Bir ses geldi tabi ufak. Küçük bir Huggy Wuggy, Allah Allah. Bir anda büyü falan çıkıyormuş. <laughs> Oo! Oğlum, trailer'dan korkacağımı hiç sanmıyordum. Ben bizim asıl hani büyük Huggy Wuggy falan gelecek zannettim. Bir anda o küçük şey, küçük oyuncak jumpscare atınca korktum. Ay ne güzel olmuş lan. Çok güzel ezdi. Aha geldi kral geldi. Afiyet. Kaç. Bence de kaç. Evet, karakterler garip gözüküyor. Ve Huggy Wuggy koşabiliyor. İlginç. Oo. Evet, tren istasyonu. Buradan tabii baktığım zaman Long Legs geldi hemen. Dediğim anda geldi reis. Evet, sarı eleman kaldı sadece. doksan beş on iki. Bir işe yarayabilir bilmiyorum. Evet, sarı adam kurtuldu bakalım. Aa, şu trailer'da da işte ne bileyim, aydınlatma ile ilgili bir şey var galiba. Onu yaptıktan sonra görünen kutu da. Ne oluyor? Among Us açıldı. Ee? Poppy mi? Pençeymiş lan. Bir an içinden Poppy çıkacak zannettim de. Ne oluyor? Aha, yeni karakter. O ne lan? O neydi öyle? Bitti mi? Evet, tren açıldı. Çok güzel.
De Project Playtime yedi. on iki altı yirmi iki yani altı Aralık'ta oyunu oynayacağız bakalım. Yalnız ve yalnız şurada. Bu dostumuz aniden biraz fazla büyüdü gibi geldi bana. Bak. Bilmiyorum, ilginç ama güzel. Yani şahsen ben beğendim. Yani bu trailer bayağı güzel olmuş. Bir de bir tane daha trailerımız var burada. Hemen. Bu da e, official gameplay trailer. Yani işte abi ya
Kara mürverli doğadan güçlü hisset çayıyla.
Project Playtime güzel bir ücretsiz online oyun olacak. Evet. İzlemiş olduk. Güzeldi şahsen trailer'lar. Bir de bunun hemen Allah bu ne ya? Bir de hemen buradan Steam sayfalarına bakalım. Çünkü bakalım işte. Evet. Burada trailerımız var ve görseller var bak. Bu güzel. Burada Huggy Wuggy var. Herhangi bir incelenecek bir şey göremedim. Huggy Wuggy'nin boyu çok kısa yapılmış sanki oyunda. Böyle normalde hani bayağı bir büyüktü biliyorsunuz. altı metre diye biliyorum Huggy Wuggy'nin normal boyutu. Burada ya bak bu çok iyi ya. İki arkadaş, üç arkadaş beraber oynayabilmek. Muhtemelen şey yapacağız burada. Ee, oyuncakları toplayıp bu makinenin içine koyacağız bir saniye. Ee, parçaları yani. O da birleştirip bize bir trenden kaçış yolu gösterecek denebilir. Buranın mekan tasarımı çok hoşuma gitti. Gerçekten bayağı güzel olmuş. Burada zaten e, şu yaratık da olabiliyoruz ki bu da değişik bir yaratık olmuş. Şahsen ilginç gözüküyor. Yani değişik dediğim gibi. Burada arkadan bu eleman kovalıyor bizimkileri. Bu da bir Mommy Long Legs tasarımlı oyuncu kostümü. Güzel, hoş. Ve burada da bitiyor. Evet. Oyun güzel olacak gibi duruyor. Bakalım şimdilik. Ee, bakalım. Ee, Aralık iki bin yirmi iki, altı Aralık iki bin yirmi ikide çıkıyor. Ee, arkadaşlar benden bu kadar yani. Kendinize iyi bakın. Güzel bir oyun olacağını düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.